Arkadaşlar, şimdi size Minecraft'ta bir set göstereceğim. Bu seti tamamen kuzenim buldu. Saçma sapan kodlar girerken buldu. Bu büyük bir setin kodu. 455, bu kadar. Köyün büyüklüğünü size göstermek için şöyle üstünden bir uçalım. Böyle büyük kocaman bir köy. Yani aramızda köyü ev yapıp orada yaşayıp Survivor falan olanlar varsa size bu köyü öneririm. Bak işte ya, süper. 455. Size köyün normal halini göstermek için şuraya bakacağım. Şurada köy, normal bir köy var. Yanında sanki bir binaymış gibi duruyor. İşte normal köy, benim açtığım büyük köy.
Ne güzel oldu.
İşte köyde bir de köylü yığını var. Ben genelde hep Creeper saldırısı yaparım.
Yavru kartal diyor Creeper'a.
Yıkma. Ne gerek var söylemeye?
Ne yapalım, öyle diyorsun.
Sen de patla. Ve size Creeper hakkında bilgi vereceğim. Onu patlamaya zorlamak için çakmağı üstüne getiriyorsunuz. Sonra da Creeper'da bir tuş çıkıyor, oraya basıyorsunuz. Burada fazla oyalanmıyor. Saman mı aldım ben? Şunu al. Savaşın. Bir tane daha geliyor. İşte böyle müthiş savaşlar da yapabilirsiniz. Çoğunuz biliyordur bu kar golemini. Öyle bir şey.
Sonra şunun önüne gösterince hiçbir şey yapmıyor. Bir deney yapacağım. Düzlük bir arazi yapacağım. Şu araziye bir TNT koyup çakmakla yakacağım. Ne kadar büyüklükte patlayacak. Bu böyle. Onun altında bir araziye de bir tane creeper koyup patlatacağım. TNT daha büyük. İkimiz de yan. Patlarken öldü. Şöyle ben de çok zor yapılan bir şey var. Onu deneyeceğim. İki creeper'ı aynı anda yakmak. Genelde yanmıyorlar. Biri yanıyor, diğeri yanamıyor. Diğeri patlamada ölüyor. Ne yapıyorsun lan? İçinde İkisini de aynı anda yaktım. Evet, biraz zorlandım ama. Şişirdim. İşte böyle. Siz yapabiliyorsanız nasıl yaptığınızı falan söyleyebilirsiniz. Yani bu zor işi ben bir kez başardım. Bütün köyü gezmiş ya. Ha, şimdi ölüm vakti. Öldüm. Creeper'la TNT deneme. Bir tane kar golemi midir nedir? İki Creeper. Neyse. Bir Creeper'la ölebiliyor, tamam. Peki kaç TNT ile ölecek? Çok hızlısın be. He, ona vurmak için ama vuramıyorum. He, kaçıyor ya. Niye? Oo. Bu adam bu gayet çok güçlü ya. Adamın kas yığını var.
Ne kadar vursan Creeper'la patlatsan, vursan da Creeper'da patlatsan hep sonuç aynı. Ölmeyecek. Ölmeyecek. O ölmeyecek. Hepiniz dolaştınız ya. Sanki girmek bir keyif, mutluluk veriyor. Tamam, bunu patlatalım. Anca öldü. Ne oldu? Bir şey mi var üstümde? İşte köyde 2 saattir patlama yapıyorum ama böyle. Köy kocaman. Ve bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Lütfen videolarımı beğenmeyi, likelamayı aynı şey, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha yeni, belki daha sonra bir tane daha seed videosu yapmam için videolarımı beğenebilirsiniz.